Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bütün arkadaşlarımla birebir atarak savaşacağım. Şimdi hazır olduğumu söyleyeceğim. Başlayalım. Hadi. Allah, ilk hareketini bana yaptı Mustafa. Ama seçtiğim karakter uzaylı olduğu için fazla sıkıntı olmayacak bende kesinlikle. Çünkü seçtiğim karakter uzaylı olduğu için birçok fazla güzel yeteneklere sahip. Ve bu yetenekler de birbirinden farklı olduğu için size de bütün herkesi de kolayca yenebilirim belki. Uuu, zamanında bastım onu. Şöyle. Hadi bakayım. Aha. Şu Mustafa benim kuzenim. Mahmut Enes diye bir kuzenim daha var. O şey. Bu oyuna yeni başlamadı ama savaşçı olarak güzel oynuyor. Allah. Bu arada aha Doruk'un bir canı gitti. La. La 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 la. Hadi başlasın. La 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 va. Cet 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 chicken. Mahmut Enes oradan kaçmayı deniyor ama. Kaçamazsın. Dostum kaçamazsın. Şimdi yere git. Yüzden. Bu arada üstümüzdeki yüzdemiz fazla olduğu zaman daha da fazla uçuyoruz. Şöyle bütün herkesi çekeyim. Aha. Benim dışında bütün herkes kurtulacak. Tamam, Mustafa çıkması lazımmış. Şöyle. Tamam. Bye. Tamam bye dedim ve ooo, kara deliği zamanında açtım.
Ya Doruk sen de bir git be. Aha, ikisi de bana gel. Hoppa. Doruk. Doruk ne yapıyorsun? Allah. Koysun bir bana. Ya. Hı hı. Aa, arkamdan dolaşacak. Pislik. Pislik. Oradan izleyebileceğini mi zannettin? Ne yapıyor bu? Allah. Aha, ikisini de vurdum. Açın kapıyı. Doruk saldırmıyor ki. Hadi. Saldırsana oğlum. Mahmut Enes takımlı olarak bu bizi yenecek yoksa. Hı. Başka? Çay, şeker. O zaman al bunu. Doruk gel bana. Gel, bunu ne ya? Gel lan. Ye bunu. Allah. Sanırım. Ya. Doruk. Sen oradan kaçabileceğini mi zannediyorsun? Küçük dostum. Mal mısın? <laughs> Aa. Yazsaydın bana. Tamam. Yazmayın. Bundan sonra savaşa odaklanın.
Allah. <laughs> Doruk, seni rahat bırakacağımı mı zannettin? Yürü git. Gözüm görmesin seni. Allah. Tamam, sıkıntı olmaz. Şöyle kara delik yollayayım ki yolumdan çekilsinler. Şöyle buradan uzaklaşayım ki eğer yüzden oralarda fazlaysa bana gelirler çünkü bütün herkes. <laughs> Salak. Leleğim. Allah. Yanlış yere uçurdu gerizekalı. Öyle demeyeyim lan. Ölecek mi? Ne, ben de kara delik açarım. Ben de kara delik açarım. Çok mu zor lan? Hop. Yürü git. Hop. Güzel vurdum. Aha. Gel. Bu arada dördüncü gücü kullanayım. Eğer birisini yakalayabilirsem. Dördüncü güçse böyle bir şey. Birkaç saniyeliğine sersemletiyor. Sonra da vuruyor. Bu arada Doruk Allah belanı versin. Ben niye uçtum acaba? Gel lan buraya Doruk. Geberteceğim seni. Al bunu. <laughs> Aha. Yakalayamadım ya. Ya. Aa, ben de burada kara delik kullanmaz mı? Kullanmaz. Kullanırmışım ama kaçırırmışım da.
Doruk ne yapıyorsun? Gel lan. Ya vuramadım. Şöyle uç bir. Sen de gel, sen de. Gel gel. Ha, korktu. Allah. Çok da fazla yaşayamayacaksın. Hoppa. Ne yapıyorsun lan? Oğlum sen deli misin? Sen salak mısın? Yürü git, gözüm görmesin. Bu arada dördüncü gücü fazla kullanmıyorum ama çok da önemi kalmıyor. Aldım ki. Hadi bakayım. Hadi yürü. Hadi bakayım işini. Allah geri geldi, geri geldi, kaç. Ah! Ha, yakaladım ki. Şimdi öleceksin. Gel, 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 gel. Ne, gelmiyor. Ben galiba hiç ölmedim. Aynen. Doruk ne oluyor? Ben de geliyorum. Ölün lan. Ben.
Ne oluyor lan? Hı. Ne? Allah çık. Geliyorum lan. Geliyorum oğlum, seni geberteceğim. Neredesin lan ha? Oğlum bu ne ya? Heh. Şimdi yürü git. Son canın. Doruk nerede? Doruk da çıkmış. He. Okey. Oğlum. Kater'de. Gel lan buraya. Uuu. Magic. Allah. Fire. Fire. Ne? Gelsene. Aa! Oğlum adam gibi savaş ya. He? Hayır.